Atatürk Spor Salonu'nda oynanan ve Haluk Yeşiloğlu'yla Yusuf Dakat hakem ikilisini yönettiği P T T Darüşşafaka karşılaşmasına taraflar şu beşleriyle çıktılar. P T T Aziz Bekir, Tunç, Mitch Smith, Alper ve Viktor Brejnoi, Darüşşafaka ise Atalay, Emir Halimiç, Yılmaz, Thompson ve Hicri. P T T'nin adam adama, Darüşşafaka'nın da zon savunma yaparak başladıkları maçın ilk dakikalarından itibaren lider P T T rakibi karşısında özellikle Brejnoi, Mitch Smith ve Alper'in basketleriyle üstünlük kurdu. beşinci dakikayı on sekiz sekiz, onuncu dakikayı yirmi sekiz on sekiz, on beşinci dakikayı da kırk yirmi sekiz önde geçen P T T ilk yarıyı da elli otuz üç önde tamamladı. Karşılaşmanın ikinci yarısında da başarılı oyununu sürdüren P T T, görüntüde yer alan son on dakikada bench'te oturan bütün oyuncularına yer verdi. Darüşşafaka hücumunu seyrediyoruz. Rebound'da Viktor Brejnoi başarılı. Aziz Bekir'le hücumda P T T. Aziz Bekir içeriği zorluyor. Pası Kutay, dönüyor, atışını yapıyor. Stop jump shot basket Kutay'dan. P T T adına bir hücum şansı daha. Pota altında Alper on dört sayıyla oynadı. Alper'in topunu Thompson kesiyor. Blok Thompson'dan ve Darüşşafaka hücumda. Yılmaz'ın pası Emir Halimiç'in üç sayılık basketi. Emir Halimiç bu karşılaşmada on bir sayı kaydetti Darüşşafaka adına. Burç'un pasında isabet yok. Arada Thompson var. Bir fast break şansı Darüşşafaka adına ve Emir Halimiç'le turnikeden basketi buluyor Darüşşafaka. Burç üç sayılık atış bölgesinde önce tereddüt ediyor, daha sonra atış kullanıyor ve basketi var Burç'un. Burç'un üç sayılık basketi. P T T adına bir hücum şansı daha. P T T karşılaşmanın son dakikalarında çok rahat oynuyor Darüşşafaka karşısında. Bounce pass, Alper pota altında atışı kesiliyor. Rebound mücadelesi kaçırmayan oyuncu Viktor Brejnoi, basket Viktor Brejnoi'den. Brejnoi yirmi bir sayı kaydetti. Basket faulden doğan tek atışında sayıya çevirdi. Darüşşafaka hücumda Thompson üç sayılık atış bölgesinde pot altını zorladı. Atışında isabet var Thompson'ın. Thompson bu karşılaşmanın yıldızı, otuz dört sayıyla oynadı. Çemberden dönen topu alan oyuncu Cenk ve Cenk'in basketi. Darüşşafaka hücumda Emir Halimiç iki oyuncu arasından sıyrılıyor. Potalı atışında isabet var Emir Halimiç'in. Artık karşılaşmanın son anları. Aziz Bekir'in üç sayılık atışında isabet yok. Rebound alan oyuncu Serdar. Serdar'ın pası Emir Halimiç ve maçın sonu geliyor. Evet, P T T Darüşşafaka'yı yüz on altı yetmiş iki mağlup ediyor. P T T bu galibiyetle liderliğini ilk yarının son haftasına da taşıyor.
Şimdi haftalardır süregelen bir çıkışımız var. on iki haftadır yenilmiyoruz. Ee, bu maçta da istediğimiz e, savunmayı yaptık. Hücumda da e, daha e, süratli ve istediğimiz basketbolu oynadık. E, bu hafta çok önemli bir maçımız var. E, Ülker'le deplasmanda oynayacağız. İnşallah bu form grafiğimizi devam ettirip e, bu maçı da kazanmak istiyoruz.
P T T'nin gücünü biliyorduk. P T T iyi bir takım. Zaten yeri de meydanda, ligde birinci ama biz bu kadar açık farkla mağlup, mağlup olacağımızı hakikaten ben de şahsen tahmin etmedim. Çok kötü oynadı takımım.
Bunun tabii e, sebeplerini biraz olsun gördük. Neden neleri yapamadığımızı gördük. E, önümüzdeki hafta içinde zaten bir Amerikalı oyuncumuz da sakat. Önümüzdeki hafta içinde bir Amerikalı oyuncu değişikliğine gideceğiz. E, bazı yürümeyen noktalar var. Onlara çalışacağız. Bizim takımımız genç bir takım. Yani şu anda altı galibiyeti var. Yani çok kötü bir yerde değiliz belki ligde. Yani bir düşme tehlikemiz yok şu an için. E, playoff'a girebilecek takımların bir tanesiyiz ama tabii gönül biraz daha yukarı gitmeyi ister. Yani biraz daha acaba üst sıralarda yer alabilir miyiz diye düşünüyorduk. Ama şu anda bunun için takım olarak hazır değilmişiz. Daha fazla antrenman yapacağız. Daha çok çalışacağız. Eksiklerimiz var, tecrübesizlik var. Bunları kapatmaya çalışacağız.